Düşünün bir. Bir tarafta kayıp bilgiyi yeniden keşfetmeye çalışan alimler, diğer taraftaysa dünyayı kasıp kavuran ordular. İşte şimdi, Orta Çağ'ın sonuyla Rönesans'ın şafağı arasındaki o çalkantılı, çelişkilerle dolu zamana gidiyoruz. Yıkımın ve yaratımın kol kola gezdiği bir çağa. Hikayemiz aslında tek bir adamla, neredeyse imkansız bir hayalin peşine düşen biriyle başlıyor. Adı Gerard. Avrupa'nın çoktan unuttuğu ama Arap dünyasının özenle sakladığı antik bir hazinenin, Almagest'in izini sürüyor. Ama Gerard'ın henüz bilmediği bir şey var. Attığı bu adım, bütün bir kıtanın entelektüel kaderini değiştirecek o ilk kıvılcım olacak. Bu da akla şu soruyu getiriyor, değil mi? Bilgi nasıl olur da koskoca bir medeniyetin hafızasından silinir? Ve daha da önemlisi o bilgi küllerinden nasıl yeniden doğar? İşte bu dönem bu sorunun canlı bir cevabı gibi. Bir yanda Gerard gibi alimlerin sessiz ve sabırlı arayışı, diğer yanda ise medeniyetleri yerle bir eden orduların gürültüsü. Akıl ile kılıcın amansız mücadelesi. Bu antik bilgelik arayışı aslında şiddet ve kaosla dolu bir dünyada yakılmış cılız bir umut ışığı gibiydi. İnsanlık aynı sahnede hem en parlak dehasını sergiliyor hem de en karanlık vahşetini yaşıyordu. Şimdi Almagest dediğimiz şey basit bir astronomi kitabı değil. O, unutulmuş bir geçmişin anahtarı gibiydi. Batlamyus'un evren haritasını barındıran bu eser, Batı'nın unuttuğu kocaman bir bilim ve felsefe hazinesinin sembolüydü. Onu bulmak demek, kaybolmuş bir dünyanın kapılarını yeniden aralamak demekti. Ama o kütüphanelerin sessiz duvarlarının hemen dışında bambaşka bir dünya vardı ve o dünya kelimenin tam anlamıyla alevler içindeydi. Bu entelektüel uyanışın fonunda 12. ve 13. yüzyılların acımasız ve kanlı gerçekliği yatıyordu. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Aynı yıllarda İngiltere kendi iç savaşında kan kaybediyor, Orta Doğu Haçlı seferleriyle yanıyor ve en doğudan Cengiz Han liderliğindeki Moğol ordularının atlarının nal sesleri duyuluyordu. Yani bir ucundan diğerine dünya adeta bir kazan gibi kaynıyordu. Normal olan kaostu, huzursa neredeyse bir mucizeydi. Bu sözler dönemin vahşetini bütün çıplaklığıyla yüzümüze çarpıyor. Düşünebiliyor musunuz? Ülkenin en tepedeki din adamı olan Canterbury Başpiskoposu kendi katedralinde, Tanrı'nın evinde şövalyeler tarafından linç ediliyor. Bu olay o dönemde güvenli diye bir yerin olmadığının, şiddetin her yere sızabildiğinin en acı, en net kanıtıydı. 230 bin. Bu bir savaşın bilançosu falan değil. Bu sadece bir günde Halep'te yaşanan tek bir depremde ölen insan sayısı. O dönemin en büyük şehirlerinin toplam nüfusundan bile fazla. Yani insanların vahşeti yetmiyormuş gibi bir de doğa adeta isyan ediyordu. Dünya hem savaşıyor hem de sarsılıyordu.
Peki Avrupa böyle kendi içinde kaynarken dünyanın geri kalanında ne oluyordu? İşte genelde hikayenin atladığımız kısmı burası. Çünkü başka yerlerde bambaşka ve çok daha güçlü imparatorluklar sahneye çıkıyordu. Size müthiş bir karşılaştırma yapayım. Aynı zaman dilimindeyiz. Bir yanda İngiltere'nin meşhur kralı John. Gücünü kaybediyor, baronlarına boyun eğip Magna Carta'yı imzalıyor. Diğer yandaysa Batı Afrika'da sürgünde büyümüş bir prens Sundiata Keita. Oysa sıfırdan tarihin göreceği en zengin ve en güçlü imparatorluklardan birini kuruyor. Güç haritası yeniden çiziliyordu. Hem de ne çizilme. Şu cümleye bakar mısınız? Bu ülkenin kumlarından bizim ülkemizde havuçların çıktığı gibi altın çıkıyordu. Havuç toplar gibi altın toplamak. Hayal edebiliyor musunuz? O dönemdeki Avrupa kralları için bu resmen bir fantaziydi. Ve bu da bize gösteriyor ki dünyanın merkezi sandığımız yer aslında tek merkez değildi. Ve sahnede bir dev daha var. Mısır'daki Memlük Sultanlığı. Onların hikayesi ise başlı başına bir film gibi. Düşünün, köle olarak satılan çocuklar dünyanın en elit savaşçıları olarak yetiştiriliyorlar ve sonra yönetimi ele geçiriyorlar. Ama asıl olay ne biliyor musunuz? O güne kadar önünde kimsenin duramadığı, Avrasya'yı titreten Moğol ordusunu durduranlar işte bu adamlar oldu. Ayn Calut'ta tarihin akışını resmen değiştirdiler. Krallar, sultanlar, ordular, herkes kendi güç oyununun peşindeyken kimsenin hesaba katmadığı bir şey yaklaşıyordu. Ne orduları dinleyen, ne de sınırlardan anlayan bir güç. Doğanın kendisi. Ve insanlığa çok ağır bir fatura kesmek üzereydi. Ama o büyük felaket gelmeden hemen önce işler aslında hiç fena değildi. Hatta tam tersi, yüzyıllardır süren güzel havalar sayesinde Avrupa'da resmen bir nüfus patlaması yaşanmıştı. Fransa'nın nüfusu mesela 3'e katlanmıştı. Ama işte bu refah çok tehlikeli bir dengeye dayanıyordu. Bütün bir medeniyet farkında olmadan tek bir kötü hasada bakar hale gelmişti. Ve o kötü hasat 1315 yılında geldi. O yıl yağmur yağmaya başladı, sonra bir daha yağdı ve bir daha ve durmadı. Haftalar, aylar boyunca durmadı. Tarlalar çamur deryasına döndü, ekinler toprağın altında çürüdü ve Avrupa tarihinin en büyük kabuslarından birine uyandı, büyük kıtlık. İnsanlar herhalde bundan daha kötüsü olamaz diye düşünürken oldu. Yıllarca süren yağmurun ardından bu sefer de dondurucu bir soğuk bastırdı. Ama öyle böyle değil, Kuzey Denizi'nin bile donduğu bir soğuk. Yani artık mesele sadece açlık değildi. İnsanlar bir de donarak ölme tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Bu artık bir kıtlık değil, topyekün bir hayatta kalma mücadelesiydi. O günlerden kalan bir kayıt var. Diyor ki, her gün o kadar çok insan ölüyordu ki hava kokuyordu. Cümlenin ağırlığına bakar mısınız? Açlık, hastalık ve çaresizlik. Bütün bir toplumu çöküşün eşiğine getirmişti. Bu bir neslin hafızasından asla silinmeyecek bir travmaydı.
Ve şimdi hikayemizin doruk noktasına geliyoruz. Bir çağın kapanıp yenisinin açıldığı o ana. 1000 yıldan fazla ayakta kalmış Roma'nın son kalesinin, Konstantinopolis'in son günlerine. Bu öyle alelade bir kuşatma olmayacaktı. Genç Sultan II. Mehmet'in planı adeta bir satranç ustasının hamleleri gibiydi. Metodik, modern ve korkutucu. Önce boğazı kilitleyen o kale, sonra devasa bir ordu ve donanma ve en önemlisi o zamana kadar kimsenin görmediği surları un ufak edecek toplar. Bu, eski dünyaya karşı yeni teknolojinin ve genç bir iradenin savaşıydı.
400 kilo. Bu ne demek biliyor musunuz? Mehmet'in en büyük topunun fırlattığı tek bir güllenin ağırlığı bu. Hayal edin, neredeyse küçük bir araba ağırlığındaki bir kayanın gökyüzünde süzülüp 1000 yıllık surlara çarptığını. O ses sadece surları değil, bir çağı da yıkıyordu aslında.
Sonuçta tam 53 gün sonra o an geldi. Şehir düştü. Ve o gün sadece bir şehir değil, 1500 yıllık Roma İmparatorluğu'nun kendisi de tarihe karıştı. Bir devir resmen sona ermişti. Ama işte tarihin ilginç yanı da bu. Bu büyük çöküş aynı zamanda inanılmaz bir doğumunda fitilini ateşledi. Tıpkı hikayemizin başındaki Gerard'ın o eski metinleri bulması gibi, bu sefer de şehirden kaçan bilginler yanlarında getirdikleri el yazmalarıyla Rönesans'ı alevlendirecekti. Bu da bize şu soruyu bırakıyor: bir dünya yok olurken yerine doğmak için ne bekliyordur? Belki de her büyük son aslında hiç beklemediğimiz bir şeyin başlangıcıdır.